Enerji bizim üretimimizdeki maliyete ciddi derecede bir artış getiriyor. Bunu nasıl önleyebiliriz dedik ve özellikle panel yeşil dönüşüm enerjiye yatırım yaptık. Şu anda tamamen kendimiz üretiyoruz ve kendi fabrikamızın tüm ihtiyacını karşılıyoruz. Biz de aşağı yukarı bayağı ciddi derecede elektrik tüketimimiz var. Bize karşıladığı gibi Edirne Organize Sanayi Bölgesi'ne de satıyoruz. Valla şu anda 1 kilowatt, yani 1 megawatt oluyor herhalde. 1 kilowatt civarında kurduk. Tabii ki bu şu anda yine devam ediyor. Yandaki panellerimiz var. Onlar da devreye girecek. Her geçen gün elektrik üretimimizi artırıyoruz. Şu anda tamamen panellerle kaplı. Yeni bir inşaatımız şu anda başlamış durumda. O bittiği gibi oraya da devam edecek elektrik panellerimiz çatıya. Yani hızlı derecede bir kere tamamen şu anda fabrikamızın bütün çatılarını panellerimizle kaplayacağız kısmet olursa. Şu anda en azından bu elektrik kendimiz maliyetlerimizi düşürüyoruz. İhracat da yapıyoruz biz iç piyasayı. Bir kere rekabet gücümüz artıyor. Çünkü elektrik gerçekten bu üretimdeki maliyetlerimizi kendimiz ürettiğimiz için düşürüyor. Bu yüzden bir kere ihracattaki potansiyelimiz daha fazla artıyor. Tabii ki devlete katkımız oluyor. Şu açıdan oluyor. En azından yurt dışına dövizimiz gitmemiş oluyor. Kendi ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Devlete de bir şekilde herhalde döviz açısından katkımız olmuş oluyor.